Hazine ve Maliye Bakanlığı Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı borç yapılandırma düzenlemesini hazırladı. 31 Aralık 2022 tarihi öncesine ait vergi, sigorta primi, adli ve idari para cezaları gibi devlete olan borç kalemleri yapılandırma kapsamında olacak. Ceza ve faizler silinecek. Borç ana para üzerinden yeniden hesaplanacak. Peşin ve taksitle ödeme imkanı da olacak. Yapılandırma paketiyle ilgili ayrıntıları pazartesi günü kabine sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklayacak.
Bakanlığımızın öncülüğünde bu konuda çalışıldığını ifade etmek isterim. Ama ayrıntıların içeriğini hem bakanımız hem Cumhurbaşkanımız birkaç gün içerisinde açıklayacaklarını da ümit ediyorum.
Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı borç yapılandırması yolda.
İyi olur tabii ki.
Yani bence iyi olur. Yani millet için.
Ödeyemediği için faiz yükü biniyor. O faiz yükü yeniden yapılandırılacak. Ana para duracak.
Tamam, o zaman sıkıntı yok. Yapılandırılsın. İnsanların şu anda biliyorsun pandemiden çoktan sonra sıkıntıları var. İyi bir şey.
Kritik tarih 31 Aralık 2022. O tarih öncesine ait devlete olan tüm borçlar yapılandırılacak. Vergi, sigorta primi, adli ve idari para cezaları ve milli emlak borçları da yapılandırma kapsamında.
Mağdur oldukları ve ödeyemedikleri tutarların faizlerinin de hatta silinerek yurt içi üfeye göre yeniden faizlerin hesaplanarak belli taksitlerde ödenmesi sağlanacak.
Herkes zamanında ödesin.
Kritik tarih 31 Aralık 2022. Bu tarihten önceki borçlar eğer peşin ödenirse faizlerin %90'ı silinecek.
Emlak vergisi borcu var. Arabamın MTV borcu var. Harika. Ben de bunu bekliyordum zaten.
Vergi yapılandırılması faydalı. Çünkü vatandaş borcunu katlanarak gidiyor. Bunu belli bir oranda hem faizini düşürüyor hem de ödenmesini kolaylaştırıyor, taksitlendiriyor.
Şayet borç peşin ödenmezse faiz ve gecikme zammında indirim yapılacak. Kalan borç için 18 ay taksit yapılacak.
18 taksitli ödeme şartının bu kanun içinde de yer alacağını söyleyebiliriz. Ödemeler bir ay ödemeli ve bir ay ödemesi şeklinde yapılıyor. 36 ay vadeye yayılmış bir ödemeyle karşı karşıya kalacak vatandaşlarımız.
Daha önce vergi yapılandırması yapmış ancak borcunu ödeyemediği için yapılandırması bozulmuş olanlar da yine kapsam dahilinde olacak.
Ayrıca tahsili imkansız hale gelen düşük tutarlı borçların tamamen silinmesi de gündemde. Hazine ve Maliye Bakanlığı çalışmayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sundu. Düzenleme pazartesi günü kabinede ele alınacak. Ayrıntıları Erdoğan açıklayacak. Paketin en geç Şubat ayında yasalaşması bekleniyor.